Baş Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hacılar'daki vatandaşlarla iftar programında buluştu. Büyükkılıç programda yaptığı konuşmada belediyecilik bizim işimiz ifadelerini kullandı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Hacılar ilçesindeki vatandaşlarla iftar programında buluştu. Programa Büyükkılıç'ın yanı sıra AK Parti Kayseri İl Başkanı Fatih Üzüm, Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan ve partililer katılım sağladı. İftar programında ilçe sakinlerine hitap eden Başkan Büyükkılıç, birlik ve beraberlik mesajları vererek on altı ilçeyi bağrına bastığını söyledi.
Belediyecilik zaten bizim işimiz. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başlattığı süreci Kayseri'mize de bizim ekibimiz başlatmış idi ve çok şükür şehrimizin iyi bir noktaya geldiğinin hepimiz farkındayız. Hakikaten Kayseri büyük şehirlerin konforunu yaşatan, büyük şehirlerin sıkıntısını yaşatmayan bir şehir. Büyük şehir olarak yatırımdan yatırıma koşan ve yatırım payı itibariyle otuz büyük şehir içerisinde birinci sıraya yerleşen Kayseri Büyükşehir Belediyesi. Biz paranın yönetiminde biliriz, insanın yönetiminde biliriz, aynı zamanda da kamu hakkını da biliriz, kul hakkını da biliriz. Kimseyi ayrıştırmadan, ötekileştirmeden önce insan diyerek, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyerek bağrımıza basmasını da biliriz. Gönül belediyeciliğini de biliriz. Bu anlayış içerisinde bugüne kadar yaptığımız bu güzel hizmetlerin, şehrimizin geldiği bu konumun merkeziyle, taşrasıyla şimdi daha iyi konuma getirmek için el ele gönül gönüle yine on yedi sıfır olarak hedefe yürümek için hepimiz koşturacağız. Hacılarımızla ilgili elime bir kağıt tutuştu. Bunların lafı mı olur ya? Bugüne kadar ne istedi de yapmadık başkanımız. Bunlardan daha fazlasını yapacağım için sınırlı kalmasın. Memduh Büyükkılıç yüz elli proje diye başladı. dört yüz otuz sekiz proje hayata geçirdi. Sizlerin duası, bizlerin gayreti. Kendi işimizden daha aziz biliriz. Bulunduğumuz yer, koşturma yeri, çalışma yeri, kimsesizin kimsesi olma yeri. Biz bu anlayış içerisinde çalışıyoruz çok şükür.
Allah'ın izniyle yine on yedi sıfırı yakalarız. Türkiye'de de Cumhurbaşkanımıza en güzel desteği veririz.
Bir taraftan kıymetli Memduh Başkanımızın abiliğinde, önderliğinde büyükşehir destekli yatırımlarımız, bir taraftan ilçe belediyesi olarak bizim yaptığımız yatırımlar, diğer taraftan da hayırseverlerimizle birlikte yaptığımız projeler. Sizler bugüne kadar bizlere hep destek oldunuz, bize dua ettiniz. Bu dualarla ve desteklerle de güzel işleri yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli destekleri, Sayın Bakanlarımızın kıymetli destekleri, Cumhur İttifakı'nın güçlü desteği, milletvekillerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, il başkanımız başta olmak üzere bütün teşkilatlarımızın her kademesiyle güzel işler yaptık.
İYİ Parti Kocasinan Belediye Başkan Adayı Yurder Şahin, Kocasinan'daki çiftçilerle bir araya gelerek sıkıntılarını dinliyor, projelerini aktarıyor.
Gitgide yok oluyoruz diyorsun.
He, bitti ya, bitti.
E biz üreticiyi yok edersek eti nereden bulacağız?
Durumu görüyor musun et? Et yok zaten.
Evet.
Yok kardeşim.
Maalesef işte burada yanlışlık şu. Kendi çiftçimizi desteklemiyoruz. Biz gidip Güney Amerika çiftçisini destekliyoruz. Niye? Et oradan ithal ediyoruz.
Evet, evet.
Oraya ödeyeceğimiz dövizi sana destek olarak versek kırkı yüz yapsaydım bugün et sıkıntısı yaşamazdık biz. Değil mi?
Ama hiç sor, hiç sorma, hiç sorma hemşerim, hiç sorma.
İşte burada yanlışlık şu.
İYİ Parti Kocasinan Belediye Başkan Adayı Yurder Şahin seçim çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor.
Kendi çiftçimizi desteklemiyoruz. Biz gidip Güney Amerika çiftçisini destekliyoruz. Niye? Et oradan ithal ediyoruz.
Bu kapsamda Kocasinan'daki çiftçilerle bir araya gelen Şahin, çiftçilerin sıkıntılarını dinleyerek projelerini aktarıyor.
Oraya ödeyeceğimiz dövizi sana destek olarak versek kırkı yüz yapsaydım bugün et sıkıntısı yaşamazdık biz. Değil mi? İşte biz geldiğimizde üreticimize destek vereceğiz.
İnşallah bahane on tane yakın oyun var sana inşallah.
Allah razı olsun.
Ha?
İnşallah biz yeni bir e, vizyonla, yeni bir misyonla, yeni bir belediyecilikle tanıştıracağız bu şehrini.
İnşallah. İnşallah.
İlk yapacağımız işlerden biri de üreticimizi desteklemek.
İnşallah.
Emek sahibini desteklemek. Ellerinize sağlık. Siz olmasanız ülke yok olur.
Yok olur, yok kardeşim, yok. Bitti, adam ne diyor biliyor musun? dört kilo süt satıyor. Organik süt bitti diyor. Siz olmasanız bitti diyor.
Aynen öyle bitti.
Heh.
Bizim projelerimizden biri senden süt alacağım, pastörize edip halkımıza satacağız.
Evet.
Hem sana daha çok kazandıracağım, hem de halkımıza daha ucuz süt sunmuş olacağız.
Tabii. Doğru, doğru.
Çocuklarımıza bedava süt vereceğiz. Senden süt alıp çocuklara bedava dağıtacağım.
İnşallah. İnşallah. Derim inşallah.
İnşallah. Ne olur biliyor musun?
Benim.
Sen o zaman ineğini çoğaltırsın. on taneyi tekrar otuz tane, kırk tane, elli tane yaparsın. Anası olanın danası olur, onun yavrusu olur. Böyle çoğalır.
Tabii, tabii, tabii.
Hayvancılık böyle çoğaltılır. Üreticiyi mağdur edecek, ederek, zarar ettirerek hayvancılık çoğaltılabilir mi?
Yok.
İşte azal azal on kalmış. Belki seneye hiç kalmayacak.
Bir, bir kalmayacak bu gidişle hele abi. Seçimden sonra ne olacak bu gidiş? Herkes gözünün önüne bakması lazım.
Allah korusun. Allah korusun. Mustafa Kemal Atatürk köylü milletin efendisidir dedi ama bugün köylümüzü efendi yerine koyan kimse kalmadı.
Yok, yok
Kimse.
Saadet Partisi Pınarbaşı Belediye Başkan Adayı Yasin Şahan ilçedeki çalışmalarını sürdürüyor. Şahin bu kapsamda esnaflarla bir araya gelerek istek ve sıkıntılarını dinliyor, çözüm önerilerini sunuyor.
Saadet Partisi Pınarbaşı Belediye Başkan Adayı Yasin Şahan, ilçedeki seçim çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Şahan, esnafların istek ve sıkıntılarını dinliyor. Belediye başkanı olması halinde ne gibi projeleri hayata geçireceğini aktarıyor. Ziyaretleri hakkında çeşitli açıklamalarda bulunan Şahan, Pınarbaşı ilçesinden günlük ortalama beş bin aracın geçtiğini belirtti ve ilçede fabrika eksikliği olduğunu dile getirdi. İlçenin konumuna da dikkat çeken Şahan, ilçenin gelişemediğine dem vurdu ve bu durumun değişmesi gerektiğini söyledi.
Belediye başkanı olması halinde ilçenin ekonomik ve sosyal açıdan kalkınması adına çalışmalar yürüteceğini belirten Şahan, Pınarbaşı'nın yöresel ürünlerinde daha fazla tanıtılması ve pazarlanması için çalışacağız. Pınarbaşı halkı en iyisini hak ediyor dedi.
otuz bir Mart yerel seçimleri öncesi toplanan Kayseri Büyükşehir Belediyesi Meclisi yirmi beş maddelik gündemi karara bağladı. Kayseri Büyükşehir Belediye Meclisi Mart ayı meclis toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştirdi. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri öncesi son meclis toplantısında yirmi beş gündem maddesi müzakere edilerek karara bağlandı. Başkan Vekili Mehmet Savruk başkanlığında gerçekleşen toplantıda maddelerle ilgili meclis üyelerinin görüşleri alındı. Daha sonrasında Başkan Vekili Savruk mecliste alınan kararların hayırlı olması temennisinde bulunarak meclisi sonlandırdı.
Rapor hakkında görüş bildirmek isteyen arkadaşım yok. Raporun kabulünü oylarınıza arz ediyorum efendim. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, aldığımız kararların şehrimize hayırlar getirmesini diliyorum.
Büyükşehir Belediyesi Kocasinan ilçesi Taşhan Mahallesi'ni şehir merkezine bağlayacak maliyeti beş milyon T L olan iki kilometrelik yolda çalışmalar yaptı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehir merkezinde ve kırsalda ulaşım konforunu artırarak sürücülere daha güvenli ve ekonomik ulaşım imkanı tanıyacak yatırımlarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Kocasinan ilçesine bağlı Taşhan Mahallesi'ne giden yolda kullanım ömrünü tamamlayan asfalt kaplamayı söken Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri yolun altyapısını iyileştirerek sıcak asfalt kaplama yaptı. Ekipler bu çalışmalar sırasında yolun altyapısının sağlam ve asfaltının daha uzun ömürlü olması için gerekli kısımlarda çalışmalar yaptı. Taşhan Mahallesi'ni şehir merkezine bağlayan yolun toplam iki kilometre uzunluğunda yedi metre genişliğindeki kesiminde yenileme çalışmaları kapsamında iki bin dört yüz ton sıcak asfalt üretimi ve serimi yapıldı. Bu önemli yatırımın maliyeti yaklaşık beş milyon T L oldu. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu otuz bir Mart yerel seçimleri kapsamında esnaf ziyaretlerine devam ediyor.
otuz bir Mart yerel seçimleri kapsamında çeşitli bölgelerde esnaf ziyaretleri yapan Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, vatandaşlarla bir araya gelerek sorun ve isteklerini dinliyor. Osman Kavuncu Mahallesi esnafını ziyaret ederek talepleri dinleyen Başkan Palancıoğlu, Cumhur İttifakı'nın birlikteliğini arkasına almış bir Melikgazi Belediyesi ve Kayseri tüm belediyelerimizin işbirliğiyle bugüne kadar yaptığımız bütün hizmetlerin devamını yapacağız diye konuştu.
Ee,
Vatandaşların destek ve katkısıyla sandıktan rekor oyla çıkacaklarını belirten Palancıoğlu, esnafla buluşarak yeni dönemde hayata geçirmek istediği projeleri anlatıyor. AK Parti belediyeciliğin insana değer veren, gönüllere hitap eden bir belediyecilik olduğunu da sözlerine ekleyen Başkan Palancıoğlu, Melikgazi için birçok alanda çeşitli projeleri hayata geçirdiklerini söyledi.
Teşekkür ederiz.
Esnaf dostu bir belediye olduklarını altını çizen Palancıoğlu, durmak yok, koşmaya devam ediyoruz diye konuştu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar bu zamana kadar bir milyon altı yüz seksen üç bin ton asfalt serimi ve bin üç yüz yirmi iki kilometre yol yaptıklarını söyledi.
Kocasinan Belediyesi'nin yol medeniyettir anlayışıyla hizmet atağını sürdürdüğünü ve dokuz yıl içinde iki bin sekiz yüz yirmi üç noktada çalışma gerçekleştirdiklerine dikkat çeken Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, daha geniş ve daha konforlu yollar yaparak şehrin alt ve üst yapısını geleceğe hazırladıklarını vurguladı.
Hizmet ve icraat belediyeciliği. Tabii ki bütün çalışmalarımız icraat üzerine ama hizmet dediğiniz zaman biraz daha belediyecilik faaliyetleri dediğiniz zaman biraz daha yol, kaldırım, çevre düzenlemesi veyahut da belediyenin özüyle ilgili işler de bu başlık altında. Şimdi şimdiye kadar yapmış olduğumuz yollar bin üç yüz yirmi iki kilometre. Dedik ki Kayseri'den, Kocasinan'dan yol yapmaya başladık da nereye kadar gittik? Türkiye yüzyılının e, ilk Türk Cumhuriyet yüzyılının ilk yüzyılında nereye ulaştık dedik? bin üç yüz yirmi iki kilometre yolla Selanik'e ulaşmışız. Tabii ki ikinci dönemde ikinci dönemde hedefimiz büyük.
Kocasinan'da her zaman en iyi ve en kaliteli hizmeti hedeflediklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, sözlerini yaptığımız hizmetler neticesinde ilçemiz daha modern bir görünüme ve daha sağlıklı bir altyapıya kavuşuyor diyerek noktaladı.
Viyana'ya ulaşmak için de bin kilometre yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz yollardan sadece birkaç tane kesit. Sol taraf iki bin on yedi, sağ taraf iki bin yirmi üç. Neresi? Bekir Yıldız Bulvarı. Seyrani Kentsel Dönüşüm Alanı içerisindeki Bekir Yıldız Bulvarı. Buradaki yolun yapımı tamamen kentsel dönüşümle birlikte gün yüzüne çıkmıştı. Biliyorsunuz burayı, yol köşede devam ediyor, kalıyordu. Sol tarafta herhalde kendini ifade ediyor değil mi? Yolun kaldığı kısım ve tamamlandığı kısım. Burası Bir diğer kısım da Ali İhsan Alçı Bulvarı. Ali İhsan Alçı Bulvarı'nın iki bin on yedi görüntüsü bu ama iki bin on beş görüntüsünde solda gördüğünüz olduğunuz yerlerdeki o binaların hiçbiri yoktu. Yerinde gecekondular vardı. Şimdi orada sağ tarafta görmüş olduğunuz bulvar var ve yolun devamında da Allah nasip ederse biraz sonra da onu göreceksiniz. Orası da gelecek dönemin yatırım programı içerisinde. Bir diğer uygulamamız iki bin on yedi yılında gördüğünüz Ziya Gökalp, e, mahallemizdeki, e, kavşak düzenlemesi. Burada trafik ışıkları vardı. Trafik ışıklarında gelip bekliyordunuz. Sağa sola dönüyordunuz. Şimdi burada modern bir rotary kavşakla hiçbir şekilde ışık beklemeden döndüğünüz bu uygulama. Evet, işin en can alıcı noktasına geldik. Şimdi iki bin on yedi iki bin yirmi üç iki tane resim. Cami, caminin sağından giden bir yol, eskisi. Cami, caminin solundan giden bir yol. Nasıl? Ben ilk önce dedim ki camilerin yerini değiştirmişsiniz arkadaşlar dedim. O kadar net bir şekilde her gün gidip geldiğim bildiğim yer olmasına rağmen. Arkadaşlar kırk yıllık bir alışkanlığı değiştirdik. Yol aksını değiştirdik.
Efendim spor haberimizde devam ediyoruz. Kayserispor deplasmanda oynadığı Alanyaspor maçından yenik ayrıldı. Temsilcimiz maçın yüz üçüncü dakikasında yediği golle mağlup oldu.
Süper Lig temsilcimiz Kayserispor puan veya puanlar almak hedefiyle çıktığı Alanyaspor maçından mağlup ayrıldı. Ligin otuzuncu hafta maçında deplasmanda Alanyaspor ile karşılaşan ve sahaya Bilal Bayazıt, Ramazan Civelek, Atama, Kolevesios, Karol, Kartal Kayra, Ali Karimi, Boamorte, Mehdi Burapya, Cardozo, Naz'ın on biri ile çıkan Sarı Kırmızılar ilk yarısı golsüz sona eren maçın ikinci yarısında kalesinde golü gördü. Zaman zaman etkili ataklar geliştiren Kayserispor bunlarda gol atma başarısı gösteremezken maçın yüz üçüncü dakikasında Novis'in pasında Oğuz Aydın'ın golüne engel olamadı ve sahadan bir sıfır yenik ayrıldı. Bu sonuçla ligdeki on birinci yenilgisini alan Kayserispor otuz altı puanda kaldı. Alanyaspor da bu galibiyetiyle otuz dokuz puana erişti.
Efendim bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi yine aynı saatte E T V Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.